Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Sude Başan. Ee, Tophane Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Makine Ressamlığı onuncu sınıf öğrencisiyim.
Evet, evet.
Bugün burada Kardeşim Olur Musun projesi hakkında bir sohbet edeceğiz.
Evet.
Ee, proje koordinatörümüz Mürşit ATLIAKIN'la beraber, sizinle beraber.
Evet. Evet.
Ee, öncelikle bize proje hakkında ve kendiniz hakkında birazcık bilgi verebilir misiniz acaba?
Beni böyle bir e, konuşmaya davet ettiğiniz için özellikle ben teşekkür ediyorum.
Size teşekkür.
E, ben Bursa Böbrek Hastaları Derneği'nin e, yönetim kurulu üyesiyim aynı zamanda. Bu, bu Kardeşim Olur Musun projesinin de koordinatörlüğünü yapıyorum bu dönemde. E, Bursa Devlet Hastanesi'nden emekliyim, psikoloğum ben. E, proje hakkında birazcık bilgi vermek gerekirse, <clears throat> bizim e, Böbrek Hastaları Derneği olarak e, öncelikle üzerinde durduğumuz konu organ bağışı. Organ naklinin artırılması ile ilgili. Çünkü nakil bekleyen çok hastamız var. Hem böbrek hastası hem de kalp hastası, karaciğer hastası, birçok hastalıkta insanlar nakil olmayı bekliyorlar. Bunun e, nakille ilgili bizim ülkemizde yeterli sayıda nakil yapılamıyor. Organ bağışı yetersiz olduğu için. Biz onu artırmak için böyle bir proje yaptık. Kardeşim Olur Musun projemizin ismi. Kardeşim Olur Musun projesini Bursa'da beş tane okulumuzda yap-, yapıyoruz. Oradaki öğrencilerimizle birlikte yürütüyoruz. E, amacımız okulda, e, her okulda, e, işte beş okulda beş grup öğrenci arkadaşımız projede gönüllü olarak görev aldılar ve kendileri, e, okullarında ve çevrelerinde organ bağışı ile ilgili bilgilendirmeler yapıyorlar. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Projeye, e, hangi okullarımız katıldı? Tophane Endüstri ve Teknik Anadolu Meslek Lisesi var. Bursa Erkek Lisemiz var. Hürriyet Anadolu Lisemiz var. Zeki Müren Güzel Sanatlar Lisemiz var. Bir de Ahmet Cevdet Paşa İmam Hatip Lisemiz var. Beş farklı alanda, beş farklı liseyle böyle bir çalışma yapıyoruz. Beş okulumuzdan onar öğrencimizin katıldığı ve keyifle yürüttüğümüz bir proje oldu. İnşallah güzel sonuçlar olacak diye umuyoruz.
İnşallah. Ee, ilk sorum, sağlığı nasıl tanımlarsınız?
Ee, sağlık, aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre bir tanım yaparsak, e, bedensel, ruhsal ve sosyal olarak tam iyilik hali diye tanımlanıyor sağlık. E, yani hem bedensel olarak iyi olmamız lazım, iyi halde, hem ruhsal olarak hem de sosyal ortamımızın da sağlıklı olmamız, olması lazım ki biz kendimizi sağlıklı hissedelim ve süreklilik kazanmış olsun.
Peki, peki ruh sağlığı nedir?
E, ruh sağlığı e, kişinin kendisiyle ve çevresiyle denge halinde, uyumlu halde olmasına ve dengede olmasına bu durumun ruh sağlığı diyoruz. Yani ruh sağlığımız, e, dengemiz bozulduğunda ruh sağlığımız bozuldu diye düşünüyoruz. Bir denge hali, bir sakinlik hali diye tanımlayabiliriz. Kendimizde ve çevremizde uyumlu olarak.
Peki, ruh sağlığını bozan etkenler nelerdir acaba?
Dengemizi ne bozuyor diye e, ruh sağlığımızın bozulması, dengemizin bozulması ile ilgili. E, yoğun stres faktörleri dengemizi bozuyor. Yani dengemiz bozulduğunda e, bedensel olarak da ruhsal olarak da bunu dengeye getirmeye çalışıyoruz. Mesela karnımız acıktığında bedensel olarak şeker, şekerimiz düşer ve e, acıkma, işte midemizde kasılmalar hissederiz. Bedensel stres oluşur. Biz bir şeyler yediğimizde tekrar dengeye gelir ve rahat ederiz. Ruhsal olarak da böyle. Yani çok stres faktörleri var. Stres faktörleri yoğun olduğunda, aşırı stres olduğunda bedenimiz bunu yönetemediğinde o zaman dengemiz bozuluyor ve bunu dengeye getirmek için sıkıntıya düşmüş oluyoruz. Yani e, dengeyi bozan en önemli etken aşırı stres faktörleri ve bizim bedenimizin bunu yönetememesi, yönetim, yönetebileceğinden fazla olduğu için aşırı stres diyoruz.
Aslına bakarsanız böbrek hastaları için de ya da diğer hastalar için de bu durumda biz yakınlara düşen en büyük etken de onları daha fazla hani hani motive etmek, stres altına sokmamak oluyor.
Doğru. Motivasyon güzel bir şey söyledin. Motivasyon aslında o da stres ama yararlı. Yani motive eden, işte yüreklendiren, şey yapan, heveslendiren bir şey. Zaman zaman eğitimde de yaptığımız, günlük hayatta da işte sporda çok konuştuğumuz motivasyon. Bu yararlı bir şey. Yani stresin bu normal olanı. Biz normalde stres diye konuştuğumuz şey aslında aşırı stresi konuşuyoruz. Normal olan, ihtiyacımız olan bir stres de var. Zaten bedenimiz gerilimle, yani mesela açlık olunca bir gerilim oluyor. Bizi kaldırıyor, götürüyor, yemek yemeye götürüyor. O gerilim olmasa biz yemek yemeyi unuturduk. Muhtemelen açlıktan da ölürdük. Yani bu ihtiyacımızı karşılayamazdık. İhtiyaç hali, eksiklik hali normal bir şey ama aşırısı bozuyor. E, fiziksel olarak da bozuyor aslında. Yani ona bakar. Ruhsal dengemiz bozulunca, hani dedik ya böyle bedensel, ruhsal ve sosyal olarak tam iyilik hali.
Bunlardan biri bozulunca ötekiler de bozuluyor. Yani ruhsal olarak rahatsız olursak, hastalanırsak bir müddet sonra beden sağlığımızda, sosyal ilişkilerimiz de bozuluyor. Beden sağlığımız bozulunca kendimizi gene kötü hissediyoruz ruhsal olarak da. Sosyal ortamımız kötüyse hem bedenen hem ruhen bir müddet sonra hastalanıyoruz. Aslında hepsi birbirine bağlı gibi.
Zincir. Peki stresin beden sağlığına olumsuz etkileri nelerdir?
Hmm. Stresin beden sağlığına uzun dönemde, kısa dönemde etkileri var. Mesela çok öfkelenince e, tansiyonumuz da yükselir. E, işte ne bileyim, asabi şeker, asabi tansiyon dediğimiz sadece şeye bağlı, duygusal yapının hızlıca değişmesine bağlı, öfkeye, gerginlik, üzüntüye bağlı artan şeyler de var. Bunlar tekrar tekrar olduğunda bir müddet sonra kronik şeker, diyabet dediğimiz ya da tansiyon hastalığı, yüksek tansiyon gibi, düşük tansiyon gibi hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Veya uzun dönemde mesela hangi hastalıklar oluyor diye düşünürsek, cilt hastalıklarının çoğu psikojeniktir. Yani psikolojik kökenli hastalıklardır, psikosomatik hastalıklardır. Kalp damar hastalıkları, şeker, tansiyon, kolesterol gibi hastalıklar, mide bağırsak sistemi hastalıkları, işte migren gibi, romatoid artrit gibi bir sürü e, hastalık sayılabilir fiziksel olarak. Uzun dönemde yani sürekli stresli bir ortamımız varsa, az önce sen bahsettin. Yani işte hasta yakınlar olarak, biz toplum olarak bu hastalara stres yükünü arttırırsak zaten sıkıntılılar. Onlar daha hastalıkları daha artarak devam edebiliyor. Biz birbirimizi de öyle etkileyebiliyoruz aslında. Uzun dönemde sürekli stres yaşayan kişilerde işte mesela şeker gibi, tansiyon gibi, kolesterol gibi, kalp damar rahatsızlıkları gibi bunlar daha çok yaşlılıkta ortaya çıkabilecek hastalıklarken e, yoğun stres altında kalındığında bunlar erken yaşlarda, hatta çocuk yaşlarda bile ortaya çıkabilmekte. Bedenimizde aslında sağlık bir bütün gibi. Yani beden sağlığımız iyiyse ruh sağlığımız da iyi. Ruh sağlığımız güçlüyse, başımıza gelen sıkıntılı şeylerle kolaylıkla baş edebiliyorsak, o zaman baş etme becerilerimiz iyiyse, yani bedenimiz, bünyemiz güçlüyse, o zaman fiziksel olarak da çok hastalanmıyoruz.
Peki. Stresin beden ve ruh sağlığımıza zararları nasıl azaltılabilir?
Hmm. Ee, valla internette çok var. Bir sürü <laughs> bir, bir bilgi var. Ee, artık yani sağlıklı yaşamla ilgili hem çok bilgi var hem de e, bilgiye ulaşmak da kolay. Temel şeyler var zaten. Mesela sağlıklı beslenmek. Bu e, hayatın temel şeylerini yaparsak ruhsal olarak da e, iyi oluyoruz.
Ee, sağlıklı beslenme, düzenli uyku, yani uykuları belli saat, yedi sekiz saat gibi uykuyu düzenli olarak almak, hareket etmek, spor yapmak düzenli bir şekilde. Yani bu illa yoğun bir aktivite değil ama spor anlamına gelecek tempolu günlük hayatta bir şeyler de yapmak gerekiyor. Yani bedenimizin sağlıklı beslenmeye, sağlıklı uyuya ve harekete ihtiyacı var. Bunları düzenli olarak yapmamız lazım. Ee, sosyal ihtiyaçlarımız var. Sohbet etmek gibi, mesela birlikte yaptığımız gibi. Sohbet etmek, dostlarımızla bir araya gelmek, onlarla birlikte vakit geçirmek. Ee, stresimizi azaltacak başka sosyal aktiviteler, e, stresimizi azaltan şeyler, açık hava stresimizi azaltıyor. Şehrin e, parklarının, bahçelerinin çok olması, oraları kullanabilmek, güneşli hava arttırabiliyor. Bunlar olumlu, pozitif etkenler. Bahar ayları iyi geliyor, kış kötü geliyor. <laughs> Birazcık stresimizi azaltıyor. Yani e, bir birçok şey yapılabilir işte. Meditasyon, sosyal aktivite, yani e, tatiller iyi geliyor her zaman olduğu gibi. Ne bileyim, kendinize bakım ve ilginize özen göstermeniz de iyi geliyor. Yani e, hayatınızda bir çeki düzeni olması, dağınıklığın olmaması iyi geliyor gibi. Bunlar bizim hepimizin yapabileceği şeyler. Ama çok kaynağımız var. Onlardan da yararlanmak lazım. Bunlar belliyken neden yapmıyorsak o zaman da ona ben bunları neden yapamıyorum diye onu sorgulayıp onu iyileştirmek. Yapmak için yani düşünmek, konuşmaktan çok harekete geçmek, bununla ilgili bir şeyler yapmak güzel olur.
Stresin böbrek sağlığına olumsuz etkileri nelerdir?
Hmm. Doğru, bu <laughs> en önemli e, stresin, stresi az olan insanlar böbrek hastası ya olmazlar ya da geç dönemde olurlar. Eğer yani böbreklerinde bir şey varsa, potansiyel varsa, bazen genetik olarak da bunları taşıyoruz, kronik olabiliyor.
Kronik olabilir.
Yani aileden gelen özellikler olabiliyor. Bunları stres erken dönemde aktifleştiriyor ama iyi, hani dengeli bir hayatınız varsa, çevrenizde ve kendinizde, ruhen ve bedenen, o zaman bunlar ya e, yeterince yaşarsanız, yani ileriki yaşlarda çıkabilir veya çıkmaz. Mesela e, üç tane temel sebep sayılıyor e, böbrek hastalığı ile ilgili. Aileden gelen genetik özellikler var. Üçte bir aşağı yukarı böyle böbrek hastalığı popülasyonuna baktığımızda.
Ee, bir kısmı şeker hastası olup şeker hastalığından dolayı böbrek yetmezliğine girenler var. Üçte biri de aşağı yukarı böyle. Bir üçte biri de tansiyon hastalığından dolayı tansiyon hastalığının sebep olduğu böbrek yetmezliği gibi tanımlanabilir. Bunların üçü de stres faktörüne çok bağlı şeyler. Yani stres, <clears throat> stresini yöneltebilen, yönetebilen, işte diyelim Bursa'da kabaca yüz bin civarında böbrek rahatsızlığı olan, böbrekleri yüzünden tedavi gören ve takipte olan insan var Bursa ölçeğine baktığımızda aslında yüksek bir rakam bu. Başka hastalıkları da sayarsanız takip edilebilecek çok sayıda bir sürü hassas rahatsızlığı olan, takip edilen insanların streslerini yönetebilirlerse, yani stres konusunda dikkat ederlerse, hakikaten çok stresleri varsa, bu stresini yani çok sık sıkıntı yaşıyorlarsa, bunu azaltmak için gerekiyorsa tedavi olurlarsa, böbrek hastalığı veya organ, nasıl diyeyim, böbrek yetmezliğine varan sürece girmezler veya ileriki yaşlarda girerler. Yani stresini yönetebilmek, azaltabilmek böbrek hastalığında çok önemli bir etken.
Aslına bakarsanız burada yakınlara da gerçekten çok fazla iş düşüyor.
Hı hı. Doğru.
Çünkü zaten kendi hasta olarak kendi rahatsızlığından dolayı zaten kendini bir stres içine sokuyor. Acaba iyileşebilecek miyim?
Hı hı.
Acaba tedavi sürecim nasıl olacak diye. E, aile de daha çok hani birazcık yardım etmesi lazım. Hani stres yönetimi hakkında ona
Ee, doğru.
motive etmesi lazım.
Yani gene değişik bir tarafına bahsettim. Belki böyle ailesinde hassasiyeti olan, böbrek hassasiyeti olan kişilerde aile bireylerinin de stres, kendi streslerini azaltmak. İşte çünkü birinde stres varsa ailede birbirini etkiliyor. Yani kaygılı bir aile bireyi evdeki herkesi etkileyebiliyor. Relax olan da etkiliyor. Veya depresyonda olan bir aile bireyi öteki aile bireylerini de etkiliyor. Dolayısıyla ailece buna dikkat etmeleri çok yerinde olur. Haklısın o konuda.
E, son sorum. Su içmenin beden ve ruh sağlığı açısından önemi nedir acaba?
Hı hı. Ee, su içmenin e, konumuzla ne ilgisi var e, diye belki benim aklıma hemen öyle bir soru geldi. E, böbrek hastalığıyla doğrudan ilişkisi var gerçekten. Soru çok güzel. E, çünkü böbrek hastalığı, böbreklerimiz suyla çalışıyor. Yani günde kanımızı defalarca süzüyor. Yani kan dolaşırken devamlı böbreklerimizden de geçiyor ve kandaki atık maddeler e, süzüldüğü gibi yararlı maddeler de oradan emiliyor.
Bu böbreğin çalışmasında suya çok ihtiyacı var böbreğin. Yani böbrek suyla temizleniyor. Suyun bir başka özelliği de kan, kanın hacmini arttırıyor. Yani sıvı zaten kan. E, su içildiğinde o da kana karışıyor. Sıvının, kanın hacminin artması oksijen taşıma kapasitesini, kapasitesini de arttırıyor demek. Yani bol su içerseniz organlarımıza bol miktarda oksijen gider ve daha canlı, daha enerjik oluruz. E, suyun az içilmesi, unutkanlık, dalgınlık, işte e, konsantrasyon eksikliği, dikkat dağınıklığı gibi, hatta buna benzer baş ağrısı gibi bir sürü bedensel ve ruhsal sıkıntılara da sebep oluyor. Bazı insanlar aslında su içtiklerini, az içtiklerini fark etmiyorlar. Ne kadar su içtiğini herkesin bir izlemesi lazım. Yoksa bazen soruyorum ben çok su içiyorum diyor. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar oluyor. Bakıyorum hiç su içmiyor. E, o zannediyor çok su içtiğini. Yani biz takip etmezsek ne kadar su içtiğimizi aslında bilmiyoruz. Günlük herkesin ortalama iki iki buçuk litre su içmeye ihtiyacı var. Bundan daha az içildiğinde bizim farkına varmadan işte uyku hali, yorgunluk hali, dikkat dağınıklığı gibi birçok e, fark etmediğimiz ruhsal ve bedensel sıkıntılar, bir de böyle organlarımızın bir kere az su içersen bütün organlara az oksijen gider. E, böbreğin çok zorlanarak böbreğin işini zorlaştırmış olsun. Böbreğin işi zaten çok zor. Yani çok yüksek, e, olağanüstü bir fabrika gibi çalışıyor. Yani vücudumuzun ihtiyacı olan işte potasyum, sodyum, fosfor, magnezyum, aklınıza gelen bütün mineralleri böbrek süzüyor. Onları süzebilmek için onun sağlıklı çalışabilmesi çok basit bir şeye, suya bağlı.
Normal insanlarda iki iki buçuk litre su içmesi gereken, peki böbrek hastaları günde kaç litre su içmesi gerekiyor?
Hı. Böbrek hastalarının da aynı. Sağlık, yani sağlıklı yaşamla ilgili aynı bu. Ama böbrek yetmezliğine girdiği zaman, yani artık böbrekleri çalışmadığı zaman, son dönem bir böbrek yetmezliği dediğimiz böbreklerin artık kandaki kanı süzememesi, tıkanması, süzgeç gibi düşünürsen süz, şeyin, süzgecin gözleri tıkanmış, süzemiyor. Bu hale geldiğinde zaten artık su içemiyor. Yani vücut, içtiği su vücutta kaldığı için, atılamadığı için onun az, daha yarısı kadar su içmesini e, öneriyorlar. Çünkü çok sıvı aldığında vücutta çok sıvı birikiyor. Diyaliz makinesine girdiğinde o sıvının çekilmesi yüksek miktarda olduğunu zor oluyor ve sağlık açısından sorunlu oluyor. Yani böbrek yetmezliği zor bir hastalık. Ee, Bursa'da çok sayıda dört bin civarında şu anda diyalize giren hastamız var.
Bu diyalize giren hastalarımızın hepsi organ bekliyorlar. Organ bağışı o yüzden son derece önemli. Ülkemizde de bu yetmiş bin civarında yüksek rakamda. Bunun dışında karaciğer yetmezliği, kalp yetmezliği, ince bağırsak sorunları, birçok organ ihtiyacı olan insanlar var. Bunun en önemli tedavisi şu anda organ nakli. Bunların hepsinde organ nakli çok önemli. Öbür türlü onlar diyalize girerek hayatlarını sürdürmeye çalışıyor. Suni olarak yaşıyorlar fiilen. Birçok görevlerini yapamıyorlar, hayatta aktif olamıyorlar gibi bir sürü zorlukları var. Bu su içme sağlıklıyken ve koruma, koruyucu sağlık anlamında çok önemli. Ama organını kaybettikten sonra, böbreğini kaybettikten sonra az su içmesi lazım. Büyük bir mesela gün aşırı diyaliz makinesine bağlanıyorlar. Bir gün bağlanıyor, bir gün bağlanmıyor. Bugün iki buçuk litre su içse, yarın da içse, diyalize gittiğinde beş litre sıvısı olur bedende. Hiç atılamıyor, idrar olmayabiliyor birçoğunda. O beş litre sıvıyı makineyle çekmek hem vücutta mesela beş kilo almışsınız bugün, yarın beş kiloyu çekiyorlar, ertesi gün tekrar beş kilo alıyorum gibi zor bir şey oluyor. O yüzden daha sınırlı, kontrollü sıvı kullanıyorlar. İşte birkaç litre, iki litre, üç litre gibi sıvı içiyor. Yani normal insanın içeceğinin yarısı kadar su içebiliyor o zaman. Çünkü atılamadığı için içtiği her sıvı vücutta kaldığından dolayı ve onlar makineyle alınabildiğinden dolayı oluyor.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben de beni böyle bir söyleşiye davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olur. Oldukça keyifliydi benim için. Ee, çok teşekkür ederim ben de.
Biz de size teşekkür ederiz.